Hadi Johnny. Hadi bebeğim.
Evet, dördüncü çeyrekte mükemmel tamamlama.
Oldukça iyiydi değil mi?
Hadi ama Johnny. Hadi hadi.
Her ikimizin de antrenman yapması gerekiyor.
Ee, bundan pek emin değilim. Yağlarımı seviyorum.
Her neyse.
Oo!
Lanet olsun. Beş yıl sonra.
Gel bakalım. Otur. <clears throat> Jonathan Richard Wayne. Komik bir isim. Ailen kovboy filmlerini seviyormuş. Ben memur Briggs. Senin şartlı tahliye memurunum. Kuzey Eyaleti Islah Tesisinden yeni tahliye olmuşsun. <clears throat> Bana günlük rapor vereceksin. Raporunda günlük çalışman yer alıyor. Senin için iş ayarlandı. Ayrıca yetmiş saatlik kamu hizmeti yapmakla hükümlüsün. Kasabadan ayrılacaksan bana haber vereceksin. Alkol ve uyuşturucu kullanman yasak. Söylediklerimi iyi anladın mı?
Pekala, söyle bakalım. Johnny Wayne. Hapis hayatı sürdüğün hayattan seni alıkoyabildi mi? <laughs> Görünüyor ki pek etkilememiş. Çünkü bunu gözlerinde görebiliyorum. Siz hız bağımlılarının uyuşturucu bağımlısı tiplerden hiçbir farkınız yok. Bir soru sorabilir miyim Johnny? <clears throat> Sokaklara çıkıyorsun, e, gün sona ermiş oluyor ve sen öfkeni patlatmak istiyorsun. Böylece motor gücü yükseltilmiş aracına atlıyorsun ve bam! Görev tamamlandı. Hı? Dünya umurunda değil, sadece önünde duranlarla ilgileniyorsun. Saatte iki yüz kilometre hızla ilerliyorsun ve birinin <laughs> senin yolunu kesmesini bekliyorsun. Sonra onu sıkıştırmaya başlıyorsun. Tüm bunları arabadaki beygir gücünü ölçmek için yapıyorsun. Doğru mu? Evet. Bu senin yapın. Evet. Sana diyeceğim şu ki Johnny Wayne, bugün senin şanslı günün. Yarışmak için yeniden şansın olacak. Benim için yarışacaksın. İşler bundan sonra böyle yürüyecek. Sana söylediğim zaman ve yerde yarışacaksın. Adamlarım beni arayıp bilgi verecekler ve gerçek bir ödül olduğundan emin olmak için. Kazancı yetmişe otuz bölüşeceğiz.
Bu da ne?
Bu senin ilk yarışın sıkı adam.
İlgilenmiyorum.
Bak evlat, bu bir rica değil. seksene yirmi. Şunu sakın unutma. <laughs> Benden haber aldığın zaman yarışacaksın. Konuştuklarımız burada kalacak. Aksini yapacak olursan çöplüğüne geri dönersin. Söylediklerimi iyice anladın mı?
Anladım.
Güzel. Bu iyi. Şimdi kaybol bakalım, git buradan. İlk iş gününde geç kalmak istemezsin. Kötü bir izlenim bırakırsın. Johnny Wayne.